Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Günlük borsa haberlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Ve en önemli haberlerden birisi olarak da tedbir kararı sonrası hisse tavan yaptı arkadaşlar. Evet, lütfen Para Bilgi kanalında verilen bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar sizlere hatırlatalım. Ve ayrıca arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Çünkü biliyorsunuz on bin aboneyi geçtik ama hala çok küçük bir kanalız. Biz de bu videoların günlük on onu geçen videoların on on beş tane bile yayınlıyorum. Videoların karşılığını almam için abone sayım biraz artması gerekiyor. Lütfen bu konuda bize yardımcı olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul'un dün seans bitiminde paylarına emir paket tedbiri getirdiği duyurulan hisse bugün tavan fiyatla işlem görüyor. Hangi hisse? yeotk arkadaşlar. Borsa İstanbul'un dün seans bitiminde Yeo Teknoloji, yeotk paylarına emir paket tedbiri getirdiğini duyurdu. Hisse bugün tavan fiyatla işlem görüyor arkadaşlar. Saat şu anda on beş kırk iki ve son halinde sizlere video bitiminde vereceğim arkadaşlar. Hemen haberimi bitirip vereyim. Peki emir paket tedbiri ne arkadaşlar? Bunları anlatmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü niye biliyor musunuz? Geçen ay iki yüz elli bin tane yeni borsaya katılan arkadaşımız var ve bunlar e, bilmiyorlar bunların çoğunu ve yorumlarda da, da görüyoruz. Bir eğitim kanalı gibi işlemimiz var. Çok teşekkür ediyoruz diyorlar. Biz teşekkür ederiz. Bu yüzden bunları tekrar tekrar anlatıyorum. Emir paket tedbiri daha çok büyük yatırımcıları ilgilendiren bir paket tedbiridir ve küçük yatırımcı için olumlu harekettir arkadaşlar. Piyasa emri ve piyasadan limiti emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirilmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayınının kısıtlanması uygulamaları kapsamaktadır. İşte yeotk paylarına getirilen bu tedbir ile arkadaşlar yatırımcının aşırı volatilitenin getirdiği risklerden korunması amaçlanıyor. Yani V B T S'den korunması amaçlanıyor. Volatilite oynaklık demek arkadaşlar. Hissede aşırı oynaklık olduğu zaman bunu e, gören Borsa İstanbul bu hisselere bu tedbiri kararını uyguluyor. Bununla ilgili e, yeotk istenilen tedbir kararı geldi. Kanalımızda bu haberimiz var, izleyebilirsiniz. Aynı şekilde tavan yapan iki hisseye de tavan yapan bir hisseye tedbir geldi. Bu haberi de izleyebilirsiniz. Seans başlangıcından devre kesici uygulamasına giren yeotk arkadaşlar, hisseleri videoyu hazırladığımız yani e, on beş kırkta artık bu on beş kırk civarındayken de yüzde dokuz nokta doksan yedi değer artışındaydı ve doksan dokuz nokta otuzda tavan durumundaydı arkadaşlar. Emir paket tedbiri on dört on iki tarihli işlemlere seans sonuna kadar sürecek arkadaşlar. Evet, hemen görelim son halinde Yeotek'in. İlk önce BIST yüze göre ne değer kazandığını görmek için gelenek gereği BIST yüzün son durumuna bir bakıyoruz arkadaşlar. Evet, on beş yirmi dokuz itibariyle BIST yüz bir nokta otuz sekiz yukarıda. E, biliyorsunuz on bir onda e, on beşte büyük bir satış oldu. Beklenenden yüksek bir E, bütçe açığı, oldu, açığı olduğu için on bir on beşte bütün borsamızda, bütün hisselerde büyük bir satış olmuştu. Sonra arkadaşlar biraz borsalar toplanmaya, toparlanmaya çalışıyor hisseler şu anda kendisini. Evet, BIST yüz bir nokta otuz altı hemen Y O T K'e bakalım arkadaşlar. Ee, yeotk ise gördüğünüz gibi yine yani biz haber ne zaman yapmışız sitede? Şimdi hiçbir şey değişmemiş çünkü on beş yirmi dokuz itibariyle de tavan olduğu için bir şey değişmiyor ve dokuz doksan yedi artık arkadaşlar yukarıda. Ve hissenin ne kadar gerçek değerleri yansıttığı da on bir onda düşmesinden gösteriyor arkadaşlar. Normal insanlar, normal yatırımcılar bu hisseyi alıyor. Ve, e, sonra tekrar bir yükseliş, ufak bir V yapmış, tekrar doksan sekize kadar düşmüş ve, e, saat on iki kırk civarında arkadaşlar tavanla devam ediyor artık, tavan yapmış. Evet dostlar, Para Bilgi kanalında verilen bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Gördüğünüz gibi tedbir kararı verilen bir hisse bile emir paketi en üst dereceden tedbir bugün tavan yapabiliyor. Ee, siz şirketlerin geleceklerine, yatırımlarına bakarak gelecek gördüğünüz şirketlere uzun vadeli olarak yatırım yapınız. Ee, F K değerleri önemlidir. Fakat bazı durumlarda borsanın rüzgarı ile birlikte, e, F K değerleri de pek bir önem kazanmaz ve borsa sonunda hak ettiği yerde, günü sonunda insanların istediği yerde, alıcısının istediği yerde bitirir hisseler. Evet dostlar, lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve de, e, kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayınız lütfen. Hepinize bol bol kazançlar.